Merhaba oyun severler, merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Bugün arkadaşlar yine her zamanki gibi oynayacağız arkadaşlar. Bakalım hangi karakterle oynuyorsak, hangi karakterle oynuyorsak hemen seçelim, hemen seçelim, hemen seçelim. Hemen seçelim. Hemen seçelim. Arkadaşlar ben Spike'la oynamaya karar verdim.
Ben de bunu oynamaya karar verdim.
Efsane benimle oynamaya karar verdim arkadaşlar. Çok seviyorum.
Ben de bunu oynuyorum.
Bakalım arkadaşlar ne olacak. Yine bizim yine bizim taktik.
Bu çok.
Oyna bak.
Ha, buralar.
Hızlıca arkadaşlar yine bizim taktikle hemen kutuları toplayarak işimizi halledeceğiz. Gel Ömerciğim. Ömerciğim buradan gel. Bu malları alalım buradan.
Seviyorum. Senden bir yapma. Abi nasıl olur ya? Kaçma, gel buraya.
Ölecek mal.
Ha, öldüm, öldüm. Öldüm.
Ölme be. Hemen sıkıntı yok.
Öldüm sana.
Ölmem oğlum, dur ya. Sakin ol.
Sadece sana merak etme. Evet, gel buraya.
Sıkıştır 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 sıkıştır. Vur vur. Geberdi şu an.
Artık güzeldi. Öldüm.
Öldü.
Onu ben cansını azaltacağım ya, neyse.
Geberdiler şu an. Ömer vur. Ömer vur şuna, vur lütfen vur. Çok güzel, al dur orada dur. Canları al, yukarıdaki canları al. Ama da geliyorlar, öldün. Aşağıdan kaç, aşağıdan kaç. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Yine arkadaşlar taktikte oynadık. Güzel maçtı.
Ha, şimdi.
Bakalım. Ben şimdi arkadaşlar Tara oynamaya karar verdim. Tara.
Ben de ben de bunu oynamaya karar verdim. Ben de şu. Oynamaya karar verdim.
Yine arkadaşlar bizim taktikle bütün kutuları alacağız. Al gel, al gel, aşağıdakine gel. Direkt, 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 direkt.
Orada.
Buralar. Buralar.
Gördün mü? Orada.
Buralar.
Sıkıştı. Adam yavaş gidiyor.
Yukarıda geldiler.
Evet. Arkadan geldiler. Arkadan.
Ha?
Geber artık, çok güzel.
O senin verdin abi.
Geber.
Aferin aferin. Sen bize can verdin.
Dur ölme ölme ölme. Geber.
Aferin be. Kaç kaç kaç.
Ee, ne yapıyorsun lan sen?
Hah böyle böyle. Öyle.
Bekle dur.
Böyle. Hah, onun arkadaşı da oldu.
Hmm, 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 hmm.
Böyle.
O o katliam katliam Ömer gel, katliama girdik.
Ha öyle.
Allah bela. Üstüme atlarsak ölürüz. Gel buradan gel, buradan gel, buradan gel.
Vallahi. Melek Aras. Gel hemen. Geldim tamam. Hadi bakalım.
Kaçın ben.
Ah.
Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar.
Kazandı. Ha.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Bunu mı?
Hemen kardeşimizi bekliyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım ne yapacak.
Evet. Bunu alsam mı?
Çok güzel.
Ha?
Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hemen yukarıdakileri alıyorum. Hemen yukarıdaki yukarıdaki gel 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 yukarıdaki.
Belki daha hızlı video gibi. Abi. Ah. Hiç kimse öldürmüyor ya. Kaçtım sana.
Vur Ömer.
Ne yapayım ben?
Oo çok fena vuruyorlar.
Ne
Kaç yukarı kaç yukarı kaç yukarı kaç yukarı kaç yukarı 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 yukarı. Çok güzel. Solda dur, solda. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi biz birinci olacağız, iyi izleyin. İyi izleyin, birinci olacağız.
Güzel. Buraya mı? Tamam. Gel.
Olabilirler.
Olmaz. Gel.
Dur orada duralım, burada duralım, tutalım burada.
Bunlar gidelim. Allah.
Adam var orada.
Arkadaşlar. Duvar
Yukarı kaç, yukarı kaç, yukarı kaç.
Duvar kaç. Ben nasıl abi çok öldüm.
Yes be, yes.
Kaç kaç kaç. Adam ulti var ulti. O gene aldı gene aldı.
Gelmez bize. Nereye geliyor abi, sakin.
Gene aldı. O şey var ya pembe.
Alsın. Aa, o oyun aldı lan.
O gene aldı. Ne ya?
Adam var mı burada?
Evet. Aldı.
Allah bela ya. Bıktık ama ya.
Bak ne yiyor? Ne?
Biraz olmam lazım. Öyle.
Yukarı kaç, yukarı kaç.
Öyle.
Öldü.
Öyle.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi ikinci olduk. Güzel ya, maçlar güzel geçiyor bence. Güzel güzel artılarımızı alıyoruz.
Bence de.
Arkadaşlar biliyorsunuz oyuna daha yeni başladım. Bıraktım yani, zirvede bıraktım, tekrar başladım. Sizlerle çok gelişeceğiz arkadaşlar, rahat olun.
Bunu alacağım ben de. Hadi. Hadi bakalım. Şimdi oynamak zor abi. Şimdi bakacağız. Ne? Şöyle beraber oynayalım.
Gel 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 direkt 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 direkt.
Hı? Oo, pis pis pis.
Ne yapıyorsun lan sen, yürek miydin? At sizi.
Oo. O cidden kalsaydı orada ölürdü. Ne kaçtı? Herhalde kaçalım. Allah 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 Allah, kaç kaç kaç. Öldü seni. Aferin be. Aferin. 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 Ben geldim. Yaptım şerefsiz abi. Gel bakalım.
Dikkat et.
Ah! Öldüm ben. Çok iyiyim ya. Ben düzeltmem lazım.
Ah ya, bunun ultisi arkadaşlar çok gıcık ediyor insan. Evet arkadaşlar, görevimizi yaptık, çok güzel. Direkt başla, direkt başla, direkt başla. Evet arkadaşlar, yine aynı taktikle seri seri katil olmaya devam edelim.
Ama bunu, bunu da öğrendim ben. Bak şöyle atıyorsun ama buradan böyle böyle oluyor. İşimizi abi.
Vur hemen şunu, vur. Uzaktan vurabiliyorsun sen, vur.
Öldürdüm. Kötü yok.
Vur da mı? İçeri doğru vur da.
Adam dur lan dur.
He? He?
Ha bitti. Al bunu al.
He he. Böyle he.
Ama çevirip al sana. Yapmasana ama. Sen.
Ay. Ya benim ultim var ha. Adam ol. Bakayım bakayım.
Gel gel benimle gel benimle.
Ultimi kullanabilirim.
Ko- önümüzü kapat. Kapat burayı. Kapat. Allah belanı vermesin ya.
Kullandım. Arkadaşlar kullanamadım. Aferin. Hayır hayır. Aferin be. Yürü be. Aferin be. Yürü. Yok sen de hakkını bile etme ha. Hakkını bile etme ha.
Aldırtma.
Abi maçı aldık abi.
Çok güzel.
Hakkını bilecek herkes hakkını bilecek.
Aklını bilin lan şerefsizler, adiler, köpekler.
Bilin lan. Bu da ölecek hiç bir sonra. Öldü. Ömer Baba gene bizi öldürdü.
Bunlar da ölecek şimdi.
Duvarı koydum Ahmetcan. Aa, ultiyi boşa kullandım.
Arkadaşlar bu oyun sizin için gelsin. Bu maç sizin için gelsin arkadaşlar. Net net diyorum yani.
İkinci kullan. İkinci kullan. Allah ben öldüm. Allah be Allah be Allah be.
Kim ölüyor lan? Kim ölüyor? Kim ölüyor?
Kim ölüyor arkadaşlar?
Arkadaşlar güzel bir bitirişle güzel bitirelim dedik.
Hadi.
Arkadaşlar bu maç sizin için gelsin. Kanala abone olmayı unutmayın. Video beğendiyse beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.